İkinci istihfaf, hafife alıyor. İslam'ın prensiplerini küçümsüyor yani. Mesela geçen beni bir abi aradı. Diyor ki hocam e, Bolu'ya düğüne davet ettiler. Gittim, düğün içkiliymiş dedi. Ben içki içmedim dedi. Ama düğüne gittim, orada bulundum İstanbul'dan gelmiş olduğum için. Keşke hiç içeri girmeseydim. Ama girdik dedi. Ya bizim hacı dedeler diyor ki dedi. Hacı amcalar. Ya sen de iç oğlum bir kadeh. Hacı hacı. Sen de, yani Mekke'ye gitmiş, Medine'yi görmüş, Resulullah'ı görmüş. Gelmiş diyor ki gençsin diyor sen, bir şey olmaz. Bir kereden bir şey olmaz. Dik diyor yani. Bu adamın imanını götürür cemaatimiz. Hafife alıyor çünkü. Geçen bir hoca arkadaş esnaf abimize anlatıyor. Esnaf abi de bana anlattı. Diyor ki o hoca, benim diyor bir hacı abi tanıdığım vardı. Böyle İslam'ı yaşantısı iyiydi diyor yani. Son nefeste nasıl gitmiş biliyor musunuz cemaat-i Müslüman? Haşa ve kella Allah yok diye gitmiş yani. Ya nereden gol yiyoruz cemaat-i Müslüman? Bir şeyleri çok mu hafife alıyoruz acaba? Bir şeylerle çok mu alay ediyoruz acaba? Bundan mı kaynaklanıyor acaba?